Regaib Kandili'nin manevi atmosferinde Gülsüm Kabadayı öncülüğünde faaliyetlerini sürdüren Bir Umut Gönüllüleri yine gönüllere dokunan bir dayanışmaya imza attı. Gülsüm Kabadayı, kandil vesilesiyle çok sayıda hayırseverin ihtiyaç sahipleri için yardımda bulunduğunu belirterek, ekmek, meyve, sebze başta olmak üzere çeşitli gıda ürünleriyle çok sayıda giyim ihtiyacının gönüllülere ulaştırıldığını ifade etti. Toplanan yardımların titizlikle ayrıştırılarak gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldığını kaydetti. Kabadayı ayrıca Regaib Kandili dolayısıyla tüm vatandaşların kandilini kutlayarak ihtiyaç sahibi ailelerin Çarşamba Pazarı Halk Ekmek satış noktasının yanında bulunan Bir Umut Gönüllüleri bürosuna gelerek ihtiyaçlarını temin edebileceklerini söyledi. Bu mübarek gecede yapılan her yardım bir sofraya bereket, bir haneye umut oluyor diyen Gülsüm Kabadayı, destek veren tüm hayırseverlere teşekkür ederek dayanışma oldukça iyiliğin büyüyerek devam edeceğini vurguladı. Bir Umut Gönüllüleri'nin yılın her döneminde ihtiyaç sahiplerine yönelik çalışmalarını aralıksız sürdürdüğü de belirtildi.
Selamünaleyküm. Korkuteli Bir Umut Gönüllerinden. Öncelikle 3 aylarınız ve Regaib Kandiliniz mübarek olsun. Bugün çok güzel bağışlarımız geldi. Ekmeğimizden tutun, çocuklarımıza, bebeklerimize hepsi sıfır. Patikler, elbiseler, önlükler, pantolonlar, gömlekler. O kadar güzel şeyler geldi ki. Tesbihler, kocuklar, tişörtler, şapkalı tişörtler özellikle hepsi sıfır. Altı yığılı, gocuk geldi iki tane. Ve bu taraf komple pantolon, hepsi sıfır. Hepsi de sıfır. Bakın, hepsi sıfır pantolonlarımızın. Pantolonlarımız geldi. Annelerimize de tişörtler geldi. Çok güzel. Herkesi bekliyorum. Bir tane de kabanım geldi. Sıfır. Şekerlerimiz. Bütün gönül insanlarımızdan Allah razı olsun. Herkesin kandili mübarek olsun inşallah. Paylaşın videoyu. Paylaşacağım. Şimdi her tarafa atacağım. İhtiyacı olan, belki benim ulaşamadığım kişiler vardır. Bebekli olanlar, çocuklu olanlar. Gelsinler Korkuteli'nde yaşayanlar mahallede ve biz neredeyiz? Korkuteli pazarımız. Tamam mı? Halk ekmeğin yanındayız.